Merhaba sevgili çocuklar, Eğlendirirken Öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Sevgili çocuklar, daha önce sizlerle çeşitli hayvanları tanımıştık. Bugün acaba hangisini yapsak? Ay çok heyecanlıyım ben. Burada sevimli bir hayvan var. Bakalım o kimmiş? Oo çocuklar, bu hayvanımızın adı bukalemun. Bukalemunumuz çok susamış. Haydi ona bir havuz yapalım. Oo, mor kabımızı aldık. İçine beyaz kabımızı yerleştirdik. Wow, bu havuz birazcık sistemli galiba. Evet, çeşmenin ucunu yerleştirdik. Sıradaki parçamızı taktık. E biraz da süsleyelim, öyle değil mi? Harika. Bukalemunumuz çok susamış. Şimdi suyunu içiyor. Ne kadar da sevimli, öyle değil mi? Çok mutlu ettik biz onu. Süperiz. Devam edelim. Çocuklar, bukalemunumuz acıkmış. Hadi onu besleyelim. Sevgili çocuklar, bukalemunlar küçük hayvanlarla beslenirler. Doğanın kanunu bu şekilde. Dilleri çok uzundur ve yapışkandır. Bu şekilde avlarına yapışırlar ve beslenirler. Bunu acımasızlıkmış gibi düşünmüyoruz çünkü ne demiştik? Bu doğanın kanunu. Evet, bukalemunumuzun karnını doyurduk. Devam edelim. Oo çocuklar, bizim bukalemunumuz deri değiştiriyormuş. Eski derisini atmasına yardım edelim. Ama öncesinde ne yapıyoruz bunun için? Süngerle derisini birazcık yumuşatmamız gerekiyor. Harika. Haydi şimdi derisini soyalım. Ay, birazcık daha kalmış galiba. Pardon. Süngeri hemen alalım. Birazcık daha yapalım. Tamam. Haydi soyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on adımda derisini atmasına yardımcı olduk. Nasıl da rahatladı. Seni gidi yaramaz seni. Harika.
Çocuklar, bizim bu sevimli bukalemunumuz saklambaç oynamayı çok seviyor. Ama bir özelliği var ki hiç sormayın. İstediği renge bürünebiliyor, biliyor musunuz? Kendini korumak için yanında bulunduğu nesnenin rengini alıyor. Bakın, topun arkasına saklanmış ve topun rengini almış. Ay, acaba nerede görebiliyor musunuz? Ben onu göremiyorum. Bakayım. Ay seni gidi seni. Televizyonun arkasına saklanmış, gri renge bürünmüş. Bu bir, bu onun savunma mekanizması çocuklar. Şimdi de yastığın arkasında. Bak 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 bak. Evet, diğer yastığın arkasındayken mavi renk olmuş. Bukalemunların en büyük özelliği bu. Yine çantanın arkasında mavi renkte. Seni gidi seni, tavşanın arkasına saklanmış beyaz renkte. Başka nerelerdesin? Hey, aha, buldum. Şapkanın arkasında turuncu renk. Oo, çekmecenin içine yerleşmiş su yeşili. Seni gidi seni yaramaz. Yine çantanın arkasındasın, buldum seni. Bakayım. Evet, bitirdik. Harikayız çocuklar. Oo, bakın çocuklar, görüyor musunuz? Bizim sevimli bukalemun mor renge bürünmüş. Tam taşların renginde. Onu bu şekilde ayırt etmek çok zor oluyor. Dolayısıyla da kendini korumuş oluyor. Ah ah, bizim karıncalara bak. Onunla oyun oynadılar. <laughs> Ama üzüldü. Kıyamam sana ben. Çocuklar, bu hayvanı beğendik mi? Ben çok beğendim. Hadi ona gözlerimizden gözlerimizden kalpler yollayalım. Evet sevgili çocuklar, bu kalemimizi de mutlu ettik. Diğer hayvanları mutlu etmek için başka bir günü bekleyelim. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.